Merhaba, bugün kremalı köri soslu tavuk yapıyoruz. Bu dışarıda kafe bistrolarda ya da daha farklı yerlerde çok sık tükettiğimiz bir yemek. Aslında yapımı çok kolay. Yani işten geldiğinizde 5 dakikada bile yapabileceğiniz bir yemek bu. Ya da davet sofralarınızda yine özenle hazırlayabileceğiniz bir yemek ve çok kolay. 5 dakikada dediğim gibi bu yemeği hazırlarsınız, keyfinize bakarsınız. Hemen malzemelere geçmek istiyorum. Ben yarım kilo kadar 500 gram tavuk but incik kullandım. Ama siz bunu tavuk göğsü olarak da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha yağlı, daha tat verir diye düşündüğüm için kullandım. Yarım paket kültür mantarım var. Limonlu suda bekletiyorum şu an kararmaması için. 3 adet sivri biber kullandım. Siz charleston ya da kapya biber de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı, evet, yemeğimizin yıldızı köri, toz körimiz var. Biraz çay kaşığı kadar muskat, çay kaşığı kadar kişniş ve bir çay kaşığı kadar da karabiberim var. Tuzum var ve yarım çay bardağı kadar da krema kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle hazırlarken size göstermek istiyorum. İlk olarak tavuklarımızı şu şekilde jülyen keseceğiz. Şöyle verev şeklinde göstereceğim size şimdi. Dediğim gibi bu kısmı biraz daha lezzetli oluyor bu tavuk sote tarzı yemeklerde. Bu kısımlarını ayırmazsanız yemeğiniz daha lezzetlenecektir. İnce uzun kesiyoruz. Normal kuşbaşı tarzı değil. Yani fajita yemekleri gibi düşünün. İnce uzun kesiyoruz. Evet, bunu ortadan ikiye keselim. Çok büyük olmasın.
Bunun yanına güzel bir pirinç pilavı yaptığınızda ve şık bir salata yaptığınızda güzel bir konuk sofrası hazırlamış olursunuz. Ve herkes bunun tarifini isteyecektir sizden, eminim. Benim için yapımı en kolay yemeklerden biri. Evet, tavuklarım bitti. Şimdi şöyle elimi sileyim. Şu etten bir kurtulayım. Evet. Şimdi bunları da verev şeklinde kesiyoruz şöyle. Yani biber az da olsa bu yemeğe kesinlikle bir tat veriyor, unutmayın. Yoksa da biber yoksa da şart değil ama mantar ve tavuk kesinlikle olsun diyorum. Evet, şöyle yapalım. Gelelim mantarlarımıza. Mantarlarımızı şu formda kesiyoruz. Saplarını hiç ayırmadan. Bunlar temizlemiş oldu mantarlarım. Küçük mantarları hemen şöyle ikiye de bölebilirsiniz. Hatta ben küçük mantarları genelde kesmeden atıyorum. Öyle de yapabilirsiniz. Şu an göstermek amacıyla kesiyorum hepsini ama eğer mantarlarım çok küçükse kesinlikle kesmiyorum. Diğerlerini dediğim gibi dilimleyerek kullanabilirsiniz. İsterseniz mantarın direkt kabuğunu da soyabilirsiniz. Bu işlemi yapmak istemiyorsanız. Yani limonlu suda bekletmek istemezseniz. Kabuğunu soyduğunuzda zaten direkt otomatikman temizlenmiş olacak mantarlarınız.
Evet, şimdi yemeğin yapımına geçmek istiyorum. Evet, şimdi pişirmeye geldik. Ocağımızı açıyoruz. Şimdi yağsız bir şekilde tavuklarımızı biraz pişireceğiz. Evet, tavaya yağ atmıyoruz. Eğer granit ya da döküm tavanız varsa bu işlem daha kolay olacaktır. Ama eğer ki çelik tavada yapıyorsanız kesinlikle bol bol karıştırmayı unutmayın. Tavukları yapıştırmayın. Şimdi ben yüksek ateşi açtım. Biraz bunları pişireceğim. Hemen rengi dönene kadar pişireceğiz. Hiç ısıyı düşürmeden, yani krema ekleme aşamasına kadar bu yemekte ateşi hiç düşürmüyoruz. Çünkü mantarların da suyunu salmaması gerekiyor. İlk başta tavuklarımızı atıyoruz. Ondan sonra mantar ve biberlerini ekleyeceğim. Sonra baharatlandıracağım. Sıvı yağ ekleyeceğim biraz. En sonunda yarım çay bardağı kadar bir krema ekleyeceğim. Ama bu tabii size kalmış. Daha fazla da ekleyebilirsiniz. Eğer ki kremanız çok koyu olursa biraz sütle açabilirsiniz. Çok az, böyle yarım Türk kahvesi fincanı kadar sütle açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tavuklarım hafiften renk değiştirmeye başladı. Şimdi ben but kullandığım için dediğim gibi but birazcık yağlı bir et. Eğer ki tavuk göğsü kullanacaksanız tavuk göğsünüz bu kadar süre dayanmayabilir. Bunun çünkü yağı kendini saldığı için şu an daha kolay oluyor işim. Bunu da hemen biraz sıvı yağ damlatabilirsiniz bu işlemde. Çünkü o zaman tavuklarınız tavaya yapışabilir.
Evet, yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Şimdi suyunu salıp tekrar çekecek. Ondan sonra diğerlerini de yanına alacağız. Evet, bu aşamaya geldiğinde gördüğünüz gibi biraz suyu kaldı tavuğun. O suyu değerlendiriyoruz. Kesinlikle iyice çekmeden, çünkü yemekte daha çok o soslu o tadı hissetmek istiyoruz. Şimdi yağ koydum. Yine yüksek ateşte yavaş yavaş biberlerini ve mantarlarını ekliyorum. Hep birlikte pişiriyorum onları şimdi. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarım kızarmaya başladı nar gibi. Eğer bu aşamada ocağın altını kısarsanız bu mantarların hepsi kendini bırakacaktır. Biberler yumuşayacaktır. Biz bu yemekte biraz daha diri mantar ve diri biber yemek istiyoruz. Eti de lokum gibi olacak bu arada. Daha önceden kendi suyunda pişirdiğimiz için. Evet, gördüğünüz gibi mantar şu aşamaya geldiğinde hemen hemen yeterli olacaktır. Ben biraz daha, bir tık daha fazla pişireceğim.
Evet, şimdi köri baharatını ekliyorum. Evet, karabiber, kişniş ve muskatını da ekliyorum. Ve son olarak tuzunu ekliyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Evet, gördünüz nasıl piştiğini. Evet, bu kadar krema koydum. Çeviriyorum. Kremayı koyduğum andan itibaren altını kısıyorum. Krema kesilebilir çünkü. Evet, tarifim bu kadar. İyice bütün malzemeler birbirine geçsin. Şimdi servis yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Kremalı köri soslu tavuğum. Deneyecek herkese şimdiden kolay gelsin. Beğenmenizi dileğimle. Hoşçakalın.